12 biyoloji nükleik asitlerin çeşitlerini ve görevlerini açıklamayla ilgili bir soru. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bu aynı zamanda 9. sınıf biyoloji ile ilgili ama artık bunun ayrıntısı 12'de olmuş oluyor. Evet, DNA molekülleri verilmiştir diyor. Buna göre A şıkkında verilen DNA moleküllerinin ipliklerini ayırmak için gerekli olan ısı miktarını çoktan aza doğru sıralayınız. Gerekli ısıyı DNA'yı ayırmak için. B'de de DNA ipliklerini ayırmak için gerekli ısı farklı olmasının nedenini soruyor. Evet, bunun için ne yapıyoruz? Bakın burada yapmamız gereken şey, burada 3 tane verilmiş, DNA verilmiş, zincirleri verilmiş. Bunlar da daima guanin sitozinle 3 bağ yapar. Guanin sitozin sayısı birbirine eşittir. Adenin timinle 2 bağ yapar. Daima birbirine eşittir. Buna göre burada zayıf hidrojen bağlarını hesaplamaya çalışıyoruz. Çünkü bağlar adenin timini ayrılmak için nedir? 2 tane bağ var. Guanin sitozinin 3 bağ var. Bakıyoruz burada. Karşılıklı iki zincirdeki adeninleri bulduğumuz zaman karşısında timin de eşit olduğu için timini bulmuş olacağız. 250 80 daha 330 2 bağ yapar. Diğeri ne var? 100, 300 daha ne yaptı? 400 çarpı 3. Bu şekilde her zincirin adeninleri ve guaninleri bakın toplayıp adeninlerin toplamını 2 ile çarpıp 2 bağ yaptığı için guaninle sitozin guaninleri toplayıp 3 bağ yaptığı için onunla çarpıyoruz. Baktığımız zaman en fazla olan, yani ısısı en çok olandan aza doğru sıralayın demiş. Gerekli ısıyı en çok bağ toplamı nerede var? 3'te var. O yüzden 3, daha sonra 1'de var. Bakın 1800, 1700'de bir, 100 eksiydi o. 3, 1, 2'dir. Peki B'de diyor ki gerekli olan ısı miktarının farklı olması nedeni nedir? Bunun sebebi zayıf hidrojen bağları çok olanın yıkımı da daha zordur.